Geçtiğimiz hafta e, fikri takip yapacağımız konular var. Tabii ki bu konularımızı e, her haftaya mı yayacağız? Hayır, her haftaya yaymasak da ister istemez e, vatandaşlarımızın sesleri olmaya devam edeceğiz. E, bu arada e, programımızı aras nokta t v, w w w nokta aras nokta t v ve Facebook sayfalarımızdan da anlık olarak takip edebilirsiniz, canlı olarak. Evet, inşallah umuyor ve diliyorum ki şehrimizin problemlerini ele aldığımız bu Arka Pencere programında bir nebze kadar olsun yetkililere sesimizi duyuruyoruzdur. Evet Yücel Bey, geçen hafta siz yoktunuz. Biz e, burada bu stüdyolarda şehrin yine birkaç problemini gündeme getirdik. Bunların en başında neresi geliyordu? Şehrimizdeki yaşayan insanların, vatandaşlarımızın sağlık problemleri. Sağlık problemleri derken e, yani vatandaş sağlık hizmeti alamıyor mu? Evet, alıyor. Devlet hastanelerinden, şehir hastanesinden, Atatürk Üniversitesi'ne bağlı olan araştırma hastanesi, ama bir de e, şehrimizde bir özel hastane vardı. BUHARA Hastanesi. Peki vatandaşlarımız Buhara Hastanesi'nden ne kadar memnun diye sorduk geçen hafta vatandaşlarımıza. Hatta Buhara Hastanesi yetkililerine çok önemli iki üç soru sorduk. Tabii ki Buhara Hastanesi yetkilileri her zaman olduğu gibi şehri pek de e, takmadılar. Şehrin, kamuoyunun, vatandaşların merakla beklediği soruların cevaplarını vermediler. Bu sorularımız nelerdi? Bir, dedik ki e, Buhara Hastanesi'nde günlük gerçekleşen doğumlarda doğum sonrası kaç çocuk, dünyaya gelen kaç bebeğimiz e, yoğun bakım ünitesine alınıyor diye sorduk. Cevap vermediler. Yine hemen akabinde dedik ki Buhara Hastanesi acaba dere yatağı üzerine mi kurulmuş? Çünkü şehirde bir e, hikayedir anlatılıyor. Tabi buna şehir efsanesi diyebilirsiniz. Bir açıklama yapsalar da keşke bunun şehir efsanesi olduğunu söyleseler diye düşündük. Tabii ki buna da bir cevap gelmedi. Yine soruyoruz. Buhara Hastanesi acaba dere yatağına mı kurulu? Dere yatağı üzerine bir hastane kurulabilir mi? Kurulur mu? E, sağlık açısından ne kadar e, mantıklı, ne kadar düzenli? Çünkü e, okumuş olduğumuz bir yasaya göre e, yasa diyor ki e, toplu olan okul, hastane, yurt gibi şeyler dere yataklarının üzerine kurulamaz. E, ama bunu vatandaşlarımız hep şu soruyla karşı karşıyalar. Acaba Buhara Hastanesi dere yatağı üzerine mi kuruldu? Çünkü eskiden biliyorsunuz Yenişehir'den, Kayak yolundan gelen o derenin hastanenin altından geçtiğini, hastanenin olduğu bölgede e, hatta orada bir e, büyük bir rogar olduğu hepimiz tarafından biliniyor. Peki bu rogar nereden gidiyor? Yönünü mü değiştirdiler yeni hastaneyi yaparken, başka bir yere mi verdiler? Bunun açıklamasını biz Buhara Hastanesi yetkililerinden sorduk. Cevap gelmedi. Halkı, vatandaşı pek de kale almıyorlar. Kale aldıkları tek bir tane bir şey var Buhara Hastanesi'nin. Ayak bastı parası. Selamun aleyküm diyorsun, Buhara Hastanesi'ne giriyorsun. Diyor ki ver para bana, içeriye adım attın diyor, hastaneye giriş yaptın. Veriyorsun parayı.
Diyor ki yan odaya git, doktor bey seni bir görsün. Doktor bey odada oturuyor. Ne diyor? Diyor ayak bastı parası. Beni gördün, senden bir kan almam lazım çünkü e, teşhisi koy, tedavi yapabilmem için teşhisi koymam lazım. Bir kan, tamam diyorsun, gideyim ben bir kan vereyim. Diyor ki geç önce bankoya, bankoda oturan arkadaşa bir para ver, ondan sonra gel yanıma. Geçiyorsun, parayı ödüyorsun, kanı veriyorsun, doktor beyin yanına geliyorsun ya da doktor hanımın, diyorsun ki benim neyim var? Diyor ki tamam bir dakika, bir kırk beş dakikalık bir saate kadar bunun bir laboratuvar sonucu ortaya çıkacak. Bu arada biz sana bir serum bağlayalım da bir kendine gel diyor. E peki tamam hadi bağla serumu, kolunu uzatıyorsun damar yolu açmaya. Diyor ki önce bir bankaya uğra, bir para öde, sonra yanıma gel. Yani vatandaşlar e, Buhara Hastanesi'nden gerçekten şehir adına e, bıkkınlık yaratmış bir şekilde, bir para tuzağı haline gelmiş bir şekilde vatandaş diyor ki sağlık hizmetlerimi şu şekilde yapsalar. Hatta ve hatta bir izleyicim bu hafta içerisinde beni arayarak şunu söyledi. Dedi ki ben İstanbul'a bir e, özel hastaneye gittim. İçeriye girer girmez hemen beni acil yoğun bakım, acil servise aldılar. Ardından müşahede odasına aldılar. Tüm işlemlerim yapıldı, ilaçlarım verildi. En son hastaneden çıkarken karşıma bir fatura çıkardılar. Yani diyor ki biz burada hastaneye gidiyoruz, muayene olacağız. Muayene olana kadar en az beş kişiye ayak bastı parası ödüyoruz. Yani e, tamam, evet özel bir hastane tercih ettik, özel bir muamele görmek istiyoruz, özel bir muayene almak istiyoruz ama ya en azından muayene mi yaptıktan sonra para istesinler. Kan alacağız, para ver, tomografi çekeceğiz, para ver, doktor seni görecek, para ver, doktorun göz rengine baktığı, göz rengine baktığı için para ver. Buna eski e, atasözlerinden biri buna çok güzel uyuyor. Diyor ki e, baktığın gözden kira mı istiyorsun? Yani gerçekten Buhara Hastanesi e, gördüğü gözden kira istiyor. Yeter ki o gözüne bir kez görün. Ve şehrimizde Buhara Hastanesi bu haldeyken, bu haldeyken şehrimizin nüfusu sürekli düşüyor. Şehrimizde sağlık hizmetlerinden vatandaşlar artık eskisi kadar faydalanamıyorlar. Şehrimizde iyi olan, e, herkes tarafından tanınan, bilinen, e, talep edilen doktorlarımızı da devlet hastanelerinden bir şekilde kaçırıp bünyesine alma merakı içerisindeler.
Evet Ender Bey, şimdi tabii Erzurum'da ciddi bir sağlık problemi var. Yani sağlık kadrosunda bir problem yok. Yönetiminde bir problem var. Yani yönetimsel bir problem var. Şimdi Buhara Hastanesi meselesine gelince çok bilinmeyen bir şey değil. bin dokuz yüz seksen üç yılında bölge gecekondu önleme bölgesi ilan edildi. Yenişehir bölgesi. Orada projeler, planlar halen duruyor. Yani herkesin rahatlıkla ulaşabileceği orası bir dere yatağı. Yani nasıl gelişti, kanuni boyutu nedir, Sağlık Bakanlığı buraya nasıl ruhsatlandırdı? Bu çok ayrı, bu hukuksal bir boyutu. Şimdi hukuki bir boyutu. Oradaki davranış şekli, kadro problemi farklı. Bakın şimdi ben on Ocak'ta bir kaza sonucu ayağımda üç tane kırık oluştu.
Araştırma hastanesinde ameliyat geçirdim on Ocak itibariyle. Bakın öyle bir başı bozukluk var ki, o kadar laçka ki, tabii kimse şunu istemiyor. Yani sağlık çalışanlarının on dört Mart biliyorsunuz tıp bayramıydı. Efendim, e, onlar da bu vesileyle efendim günlerini kutlayalım, tabii geçti. Şimdi bu arkadaşlar tabii çok aşırı, ne diyelim buna, yani çok e, aşırı şımarık davranışlar içerisindeler. Ve yönetim zafiyeti var. Çok ciddi bir yönetim zafiyeti var. Bakın şimdi ben İstanbul'a gittim hafta içi. Orada bir arkadaşımla gidip efendim e, ayağıma baktırdım. E, ameliyatın kusurlu yapıldığını, yani söylemek de istemiyoruz tabii arkadaşlarımız, yani burada tabii şey yapmak da değil, yani kimseye yermek falan maksadımız yok. Ama şu değil yani efendim e, bulunduğunuz makamları, mevkileri, oraya gelen herkes sizin kardeşiniz. Oraya gelen, bakın on Ocak'ta kaza geçirdim. on Ocak. on Ocak itibariyle araştırma hastanesine gittim. Efendim on Ocak itibariyle yetmiş küsür kişi Erzurum'da buz üzerinde kayıp düşme sonucu kırık ameliyatına girmiş. Şimdi yani bu şehrin neyi düzgün? Yani bu şehrin neyi düzgün? İnsanlar niye bu şehirde yaşasınlar kardeşim? Biz lise öğrencisiyken, ortaokul öğrencisiyken bu kadar teknolojik imkanlar yokken, efendim şehrimizin, bakın belediye başkanımız övünüyor, şu kadar personelim var diye övünüyor. Şu kadar personelim var. Ya bu şehirde yani kazma kürekle temizlenen buzları bu teknolojide niye temizleyemediniz de yetmiş küsür tane adam kolunu bacağını kırdı. Bakın ben elli küsür yaşındayım. Şimdi e, efendim hayatımın geri kalanını aksayarak geçirmek zorundayım. Niye? Arkadaşlarımız buzları temizlemedi diye. doksan yaşında bir amcamız düşmüş, kalçasını kırmış. Ha bir de gelelim ikinci şeye, sizin bahsettiğiniz sağlık problemi kısmına. Emin olun o kadar laçka ki durum. O kadar laçka ki yani biz tabii üzülüyoruz bir sağlık personeline efendim birinin öfkelenmesi. Çünkü orada can siperhane bir hizmet var. Gerçekten yani kimse kimsenin kahrını çekmezken orada gidiyorsun işte adam sizin her şeyinizle ilgileniyor. Ama yönetim zafiyeti var. Çok ciddi bir yönetim zafiyeti var. Yani öyle bir hal almış ki durum. Doktorlar derebeylik ilan etmiş. Yani doktorlar derebey olmuş orada. Her doktorun kendi bir şeyi var. Şimdi Buhara Hastanesi de bu işin artık son zirvesi. Yani Erzurum'da özel bir hastaneye ihtiyaç var mı yok mu? Gerçekten yok. Emin olun yok. Erzurum'da bir özel hastane ihtiyacı yok. Erzurum'da mevcut hastane, bakın devlet hastanesi ile ilgili on beş gündür haberler çıkıyor Erzurum basınında. yirmi gündür. Temizlik problemleri olduğu yönünde haberler çıkıyor. Doğrudur, yanlıştır. Şimdi ha biz doğru olduğunu biliyoruz tabii bu haberlerin. Yani doğru olduğunu biliyoruz. Ha arkadaşlarımız tabii orada çalışan arkadaşlarımız var.
Alınıyorlar, darılıyorlar. Yani niye böyle haberler oluyor? Ha kardeşim bu sağlık yani. Bakın ben ne söylüyorum? Ben ameliyat oldum. İstanbul'da gittik efendim, dediler ki böyle bir problem var. Ameliyat kusurlu ameliyattan kaynaklı. Yani kusurlu ameliyattan kaynaklı bu problem. Şimdi niye birinin hatasından dolayı ben efendim acı çekeyim? Veya doksan yaşında birisi niye acı çeksin? Yani sağlık sektörü öyle hassas bir sektör ki birilerinin ticari rant olarak görebileceği bir sektör değil. Şimdi sizin bahsettiğiniz kısma gelelim. Yani yoğun bakıma yatan çocuk. Yani bunu düşünmek bile, yani birisinin Erzurum'da, yani İstanbul'da yaşandı, sahil oldu falan da Erzurum'da birinin bunu bilerek isteyerek yapmış olacağına ben ihtimal vermiyorum. Yani bu kadar alçalamaz.
Ama bakın soruyu şöyle sorduk. Dedik ki Aziziye Araştırma Hastanesi Yeni Doğan bölümünde, Şehir Hastanesi'nin Yeni Doğan bölümünde bugüne kadar kaç bebek dünyaya geldikten sonra yoğun bakıma alınıyor? Buhara Hastanesi'nde kaç bebek dünyaya geldikten sonra yoğun bakıma alınıyor? Yoğun bakımdaki sonuçlar işte e, S R P'si yüksek çıkmış olarak gösterilebilir. Bu S R P diğer hastanelerde yapılan e, laboratuvar çalışmalarıyla birbirine eş mi? Bunları biz sorduk. Ha mutlaka makul değerde bir cevapları vardır ama bu cevabı da artık versinler vatandaşlar. Bir kere Buhara Hastanesi'nden şunu bekliyor vatandaşlar. Bu fiyatların neden bu kadar fahiş olduğunu bir kere merak ediyor. Hani e, devletimiz, hükümetimiz şunları yapıyor. Marketlerdeki fiyat, fahiş fiyat yapanları cezalandırdık. Yani hastanelere de yapın bunu. Ya bir vatandaşımız bunu ağlayarak söyledi. Ya gidiyorum hastaneye, acile gitmişim. Bir insan acil servise niye gider? Demek ki acil, bakın ismi üzerinde acil. Ya diyor ki içeri girer girmez doktor gözüme bakıyor, diyor ki git önce para yatır. Ya önce muayenesini yap, tedavisini gerçekleştir, hastayı iyileştir ya da e, taburcu et ya da yatış ver. Ama en sonunda fatura yönüne çıkar.
Şimdi Ender Bey bakın arkadaşlar efendim diyorlar ki Erzurum için özel hastane ihtiyacı var. Erzurum'da bir özel hastane ihtiyacı yok arkadaşlar. Bakın bunu doğru tespit etmek lazım. Ha olmalı mı? Olsun tabii ki. Bu bizim konumuz değil. Bir ihtiyaç mıdır noktasında Erzurum'da böyle bir ihtiyaç yok. Erzurum'daki problem hastanelerin dağılımı, şehre dağılımı. Şimdi şehir hastanesi, bölge hastanesi, araştırma hastanesi, tüm hastanelerimiz tek bir bölgede. Ulaşılabilir değil. Bakın Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanlığı bir duyuruda bulundu.
Hilal Kent'te bir hastane.
Hilalkent'te bir e, efendim hastane açılacağı. Şimdi bu olursa Erzurum'da böyle bir problem yok. Erzurum'da çok ciddi bir yönetim zafiyeti var. Hastanelerimizin çok ciddi personel sıkıntısı da yok. Bakın çok düzgün doktorlar, çok düzgün bir kadro da var aslında. Yönetim zafiyeti var. Hastanelerin çok ciddi yönetim zafiyeti var.
Bu giderilmeli. Özel hastane ikincisi olsun. Hayır, Erzurum'da böyle bir ihtiyaç yok. Erzurum'un yatak sayısı yeterli, kadrosu yeterli. Yani kadrosu da yeterli. Sadece bir laçkalık var. Çok ciddiyetten uzak.
Şimdi öz, özel hastaneye ihtiyaç şuradan doğuyor Yücel Bey. Yani e, devlet dairesinde memur olan, e, o gün hasta olan bir vatandaşımız e, özel hastaneye gidip sıra beklemeden hemen muayenesini olup tedavisini görmek istiyor.
İşte bu yönetimle ilgili Ender Bey.
Yani ha devlet hastanesinde
Bakın bu yönetim zafiyeti. Emin olun bu yönetim zafiyeti. Şayet doğru yönetilse hastaneler, bakın mevcut kadrolarla doğru yönetilse hiç kimse sıra beklemeyecek. Emin olun kadrolar yeterli. Sadece yönetim zafiyeti var. Araştırma hastanesinde de yönetim zafiyeti var. Bakın ben gidip geldiğim için anlatayım. Altta pansumana gidiyoruz. Üçüncü kata gönderiyorlar. Üçüncü kattan birinci kata gönderiyorlar. Birinci kattan tekrar acile gönderiyorlar. Ben sakat ayağımla, ameliyatlı ayağımla hastaneyi üç kez turlamak zorunda kaldım. Ve bu ne, ne oluyor biliyor musunuz? Bir yığılma oluşuyor orada. Şimdi benim gibi on tane adam orada gezdi mi sürekli? Yani bu yüzlere, üç yüzlere, beş yüzlere çıkıyor. Bir yığılma oluşuyor orada. Buradaki problem, yani sizin dediğiniz kısımdan bakıyorum ben. Yani gideyim, sıra beklem.
e niye insanlar özel hastaneyi tercih ediyorlar?
İşte yönetim zafiyeti bu.
Yani araş, bugün Atatürk Üniversitesi bünyesinde bulunan araştırma hastanesindeki profesörlerimize böyle isimlerini böyle aldığımızda karşımıza hepsi e, Türkiye'nin hatta dünyanın önde gelen anabilim dalı başkanlığı yapmış kişilerden oluşuyor. Yani Buhara Hastanesi'nde böyle bir anabilim dalı başkanlığı yapmış bir hekim de yok. Niye orayı tercih ediyor? Ya da Buhara ya da özel bir hastane isteği duyan vatandaş niye orayı tercih ediyor? Ya diyor ki şu sırayı beklemeyeyim, ama Buhara Hastanesi son bir yıldır iki yıldır gittiğimizde o sıranın iki katı bir sıra beklemeyle karşı karşıya. Yani vatandaşlarımızın özel hastane isteklerinin en büyük nedenleri bu. Ben çocuğum rahatsızlanmış, çocuğumu hastanede bir doktora muayene ettirmek istiyorum dediğinde e, devlet hastanesine gittiğinde o yığılmayı görünce ya diyor ki dur şu yığılmadan vazgeçeyim de şu kuyruktan çıkayım da bir özel hastaneye gideyim orada muayene ettireyim. İşte oraya gittikleri zaman da karşılaştıkları sahne aynen şu şekilde: selamun aleyküm, hoş geldin, ver ayak parası, al parayı. Doktor gözünün rengine bakıyor, git kan ver, al parayı. Git kan verdik, sana bir serum vereceğiz, git parayı yatır. Yani vatandaşımızın geldiği noktada bütün sıkıntı şuradan kaynaklı. Özel hastaneye ihtiyaç, evet şehirde kamu hastanelerimiz gerçekten e, devlet hastanelerimizdeki hizmete baktığımızda da e, hizmet noktasında e, on üç ile hizmet ediyorlar. Ama bu yığılmaları, bu kuyruk beklemeleri, bu sıra beklemelerden artık vatandaşlar kendilerini özel hissetmek istiyor. Yani ben gittiğimde saat on altıya randevu aldıysam saat on altıda o hastanede doktoruma muayene olmak istiyorum diyorlar. Ha bunu artık özel hastanede yapabiliyorlar mı? Vallahi bile ben, ben de Buhara Hastanesi'ne kendim de gidiyorum, çocuğumu da götürüyorum. Ama gittiğimde Ben de Buhara Hastanesi'nde o, o sıra beklemekten ben bile yılmış durumdayım. Hem sıra bekliyorum hem de cebimi yakıyor benim özel hastane. Sadece benim değil, vatandaşın cebini yakıyor. Eğer ki bugün e, marketlerde denetim yapan, fahiş fiyat arayışı yapan devletimizin yetkilileri bence özel hastanelerde de bir fahiş fiyat araştırması yapmalı diye düşünüyorum.